Merhabalar, 34. dersimizin konusu temel bağlaçlar. Çok önemli bir ders. Bakalım neymiş bu temel bağlaçlar. But, so, or, because, and ve for. But ne demek? Fakat demek. So, bu yüzden veya böylece demek. For normalde dırdır veya için, ancak burada da because olarak kullanacağız. Yani den dolayı. Or veya demek, and ve demek, because da den dolayı demek. Evet, şimdi hepsine tek tek bolca örnek üzerinden bakacağız. Ancak önce bir bakalım neymiş bunlar. İki cümleyi birbirine bağlamak için kullanıyoruz bunu. Yani kısa iki ayrı cümle yapmak yerine tek cümle yapacağız. Örneğin I didn't go to school. Okula gitmedim. I was sick. Hastaydım. Bu cümle yerine I didn't go to school because I was sick. Hasta olduğumdan dolayı okula gitmedim demiş olduk. Veya because'u başa alabiliriz. Because I was sick, I didn't go to school. Hasta olduğumdan dolayı okula gitmedim. Herhangi bir fark yok. Sadece vurguyu değiştirir. Sadece yazılı dilde değil, yani writing yaparken değil, aynı zamanda konuşma dilinde de bizim için önemli bu yapılar. O yüzden şimdi bolca örnek üzerinden gidelim ve and ile başlayalım. And ve demektir. Sıralı, takip eden ve birbiriyle alakalı işlemler, durumlar anlatılır. Örneğin, he stayed at home and he watched TV. He yazabilirsiniz veya yazmayabilirsiniz. He stayed at home, he watched TV demek yerine he stayed at home and he watched TV. Evde kaldı ve televizyon izledi. I don't like him and he doesn't like me. Ben onu sevmiyorum ve o da beni sevmiyor gibi. My brother is a dentist. Kardeşim bir diş hekimi and he works at a state hospital ve bir devlet hastanesinde çalışıyor. In the evenings, akşamları he doesn't go out. O dışarı çıkmaz and studies ve ders çalışır. He jumped into the river. O nehre atladı and swam to the other side ve diğer tarafa yüzdü. Gördüğünüz gibi sıralı işlemler, takip eden işlemleri veya birbiriyle alakalı işlemleri and ile veriyoruz. Devam edelim. Bir sonraki but. But fakat demek, ancak demek. Zıtlık içeren iki cümleyi birbirine bağlıyor. Örneğin I like tennis. Tenisi severim. But my wife doesn't like it. Ancak eşim, karım bunu beğenmez. He got up early. O erken kalktı. But he was still late to work. Ama yine de işe geç kaldı. It's a nice flat. Bu hoş bir daire. But the kitchen is very small. Ancak mutfak çok küçük. He has a lot of money. Onun çok parası var. But he doesn't have time to spend it. Harcayacak zamanı yok. It is sunny but cold. Güneşli ama soğuk gibi doğrudan zıtlık da verebilirsiniz.
Devam ediyoruz. So, bu yüzden demek. Sebep sonuç ilişkisi veriyor. I was tired, yorgundum. So I went to sleep. Uyumaya gittim. Yorgundum, bu yüzden uyumaya gittim. I didn't understand what he said. Onun söylediği şeyi anlamadım. So I asked him again. Bu yüzden tekrar sordum. She didn't have any money. Onun hiç parası yoktu. So she walked home. Eve yürüdü. It was more expensive than I expected. Expect beklemek, ummak demek. Beklediğimden daha pahalıydı. So I didn't buy it. Bu yüzden almadım. It was raining. Yağmur yağıyordu. So I stayed in and played a board game. Evde kaldım ve bir board game, Monopoly gibi oyunlar oynadım diyor. Or veya demek, seçenek sunmak için kullanıyoruz çoğunlukla. Şu şekilde. Do you want to go out? Dışarı çıkmak ister misin? Or would you like to stay home and watch something? Veya evde kalıp bir şeyler mi izlemek istersin? Do you want to come with me? Benimle mi gelmek istersin? Or veya do you want to wait here? Burada mı beklemek istersin? We can go to the cinema. Sinemaya gidebiliriz. Or we can watch a game. Veya bir maç izleyebiliriz gibi. Geldik because'a. Because'den dolayı demek, cümle ortasındaysa da veya başındaysa falan çünkü olarak da çevirebiliyoruz bazen. Mesela because I was tired, yorgundum, yorgun olduğumdan dolayı pardon, I went to sleep, uyumaya gittim. I went to sleep for I was tired. For aynı anlamda, yorgun olduğumdan dolayı uyumaya gittim. They didn't go out. Onlar dışarı çıkmadı because it was raining. Çünkü yağmur yağıyordu. I didn't buy it. Satın almadım çünkü it was very expensive. He had an accident. Bir kaza geçirdi çünkü çok hızlı sürüyordu. Yani gördüğünüz gibi because cümle ortasındaysa çünkü diye çevirebiliyorsunuz. Cümle başındaysa den dolayı diye alacağız. Evet, for'a bakalım. For because'a benzer ve cümle ortasında kullanılıyor. Yani because'dan farkı bu. Bakalım because'u cümle başında kullanabildiniz. Ancak for'u cümle başında tercih etmeyeceğiz. I didn't go to school for I was sick. Hasta olduğumdan dolayı okula gitmedim. I didn't buy it for I didn't have enough money. Yeterince param olmadığından dolayı satın almadım. Enough yeteri demek. Evet, burada bir egzersizimiz olacak. Boşlukları so veya but'la dolduracağız. Yine burada videoyu durdurabilirsiniz. Kendiniz yapıp kontrol amacıyla izlemeye devam edebilirsiniz. Bakalım. He was late again. Tekrar geç kalmıştı. Blah, the boss was very angry. Patron çok kızmıştı. Ne diyeceğiz o zaman? Yine geç kalmıştı. Bu yüzden patron çok kızmıştı. It was raining. Yağmur yağıyordu. Dışarı çıktık. Bir zıtlık var değil mi? Yağmur yağıyordu. Ancak ama biz dışarı çıktık. She was very tired. O çok yorgundu. She went to sleep early. Erken yattı. O zaman so. Ne diyor? O çok yorgundu. Bu yüzden erken yattı. They didn't like the movie. Onlar filmi beğenmedi. So bu yüzden they left before it finished. Bitmeden önce çıktılar.
The weather forecast said, hava durumu dedi ki it was going to rain. Yağmur yağacak dedi. Bu yüzden so they cancelled the concert. Bu yüzden konseri iptal ettiler. Evet, bir diğer egzersizimiz but ve and. But fakat demek, and de ve demek biliyorsunuz. The house was very small. Ev çok küçüktü. Blah, the garden was huge. Ev çok küçüktü ama bahçesi çok büyüktü diyeceğiz. O zaman buraya but gelsin. The movie was awful. Film berbattı. The theme music was awesome. Ancak tema müziği çok iyiydi demiş. O zaman but diyeceğiz. The lion opened the cage. Aslan kafesi açtı. Ran away. Kaçtı. Kafesi açtı ve kaçtı diyeceğiz. Ve kullandık. And oldu o yüzden. He bought an apple. Bir elma aldı. And a banana ve bir muz aldı. But ancak he forgot to buy cheese. Ancak peynir almayı unuttu. She used to live in a big town. O büyük bir kasabada yaşardı. Blah, she moved to the suburbs. Ama kırsala, suburb kırsal demek, banliyö demek. Oralara taşındı ancak dedik. Evet, geldik translation'a. Yine burada videoyu durdurabilirsiniz. Kendinize çevirebilirsiniz. Hemen başlayalım biz. Yorgun olduğumdan dolayı dışarı çıkmadım. Şimdi öncelikle dışarı çıkmadım diyelim. I didn't go out. Dışarı çıkmadım because I was tired. Yorgun olduğumdan da. Başa da alabilirdik. Because I was tired. Yorgun olduğumdan dolayı I didn't go out. Veya for'la da yapabilirdik. I didn't go out because for yapacaktık. For I was tired da diyebilirsiniz. Evet. Yorgundum fakat dışarı çıktım. I was tired diyelim. Bir saniye. I was tired. I was tired but fakat I went out. Dışarı çıktım. Hava soğuktu. Bu yüzden yüzmeye gitmedik. It was cold. Hava soğuktu. So bu yüzden we didn't go swimming. Go swimming yüzmeye gitmek demek. Araba çok pahalıydı. Bu yüzden satın almadık. The car was very expensive. Araba çok pahalıydı. So we didn't buy it. Satın almadık. Araba çok pahalı olduğundan dolayı satın almadık. Because the car was very expensive. Araba çok pahalı olduğundan dolayı we didn't buy it. Veya ortaya alabilirdik. We didn't buy the car. We didn't buy the car. Arabayı satın almadık. Because it was very expensive de diyebilirdiniz.
Evet, devamına bakalım. Kapıyı açtı ve koşmaya başladı. Sıralı işlem anlatmış. He opened the door and started to run. Koşmaya başladı şeklinde. Evet, and, so, but, because gibi yapılar bunlar. Siz de benzeri örnekleri yapabilirsiniz ve konuşmalarınızda bunlara yer vermeye çalışın. Böylece daha ileri seviye bir konuşmacı olduğunuzu hissedeceksiniz. Hemen hızlıca bir toparlayalım. But fakat demektir. So bu yüzden böylece. For because anlamında kullanılır ama dikkat edeceğiz, cümle başında yer vermeyeceğiz. Or veya demektir. And ve demektir. Because da den dolayı demektir. Because cümle ortasında kullanırsanız çünkü olarak çevirebilirsiniz. Dediğim gibi benzer örnekleri yaparsanız çok önemli, çok güzel bir konu. Bir sonraki derste görüşmek üzere.